En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi Eylül iki bin yirmi iki, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da merakla beklenen üç yüz euroluk enerji yardımının ödeneceği tarih belli oldu. Detayları paylaşacağız. Almanya'da Maliye Bakanı enflasyonun kontrolden çıkabileceği uyarısını yaptı. Ancak vatandaşa merak etmeyin aç kalmayacaksınız diye de tesellide bulundu. Bu konunun gelişmelerini de aktaracağız. Belçika'da vatandaşlara enerji yardımı yapılacak. Yine Avrupa ülkelerinde ekmeğe yapılan zamlar dikkat çekiyor. Bugün gündemimiz oldukça yoğun. Hem bu haberlerin detaylarını hem de gündemin diğer sıcak tüm başlıklarını birazdan aktaracağız. Camia'da gündem başlıyor. Dünya korona pandemisi sonrası şimdi de büyük ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya. Yaşanan süreçte enflasyonlar rekor kırıyor. Başta enerji fiyatları olmak üzere gıda ürünlerine de zam üstüne zam geliyor. Tabii bu zamlardan en temel gıda ürünlerinden ekmek de nasibini aldı. Avrupa Birliği'nde ekmek fiyatları ortalama yüzde yirmi zamlandı. Peki ekmeğe en çok ve en az zam yapan ülkeler hangileri? Detaylar haberimizde.
Avrupa Birliği ülkelerinde gıda maddelerinde görülen zamlı fiyatlar giderek daha da yükseliyor. Avrupa Birliği İstatistik Dairesi Eurostat, sebze, et ve özellikle yemeklik sıvı yağlarla margarin ve tereyağlarındaki yüksek fiyat artışlarının Şubat ayından itibaren ekmeğe de yansıdığını tespit etti. Eurostat'ın tespitlerine göre Avrupa Birliği ülkeleriyle Avrupa Serbest Ticaret Bölgesi ülkelerinin ekmek fiyatları artışı yüzde yirmiyi buldu. Ekmek fiyatlarının en çok arttığı ülke Macaristan oldu. Macaristan'da ekmek fiyatları bir yıl öncesine göre yüzde altmış altı artış gösterdi. En az fiyat artışı ise Fransa'da oldu. Fransa'da ekmek bir yıl öncesine göre ancak yüzde sekiz artış gösterdi. Fiyat artışlarının Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline bağlayan Eurostat, Avrupa Birliği'nde bir önceki yılda ekmek fiyatlarının sadece yüzde üç oranında artış göstermesine rağmen Macaristan'ın yanı sıra Litvanya, Estonya, Slovakya, Hırvatistan ve Polonya'da yüzde otuzun üzerine çıktığını bildirdi. Almanya'da ise ekmek fiyatları bir yıl öncesine göre yüzde on altı artış gösterirken Bulgaristan ve Çekya'da yüzde otuza yaklaştı. Hollanda ile Lüksemburg'da ise ekmek fiyatları yüzde on olarak artış gösterdi.
Almanya'da enflasyon son aylarda rekor üzerine rekor kırarken iç karartıcı bir açıklamada Maliye Bakanı Christian Lindner'dan geldi. Federal Bakan, Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'da enflasyonun artan gıda ve enerji fiyatlarının etkisiyle kontrolden çıkabileceği uyarısında bulundu. Ancak bakan küçük de bir umut vermeyi de ihmal etmedi. Enerji krizi nedeniyle kimsenin soğuktan donmayacağını ve aç kalmayacağını açıkladı.
Almanya'da Federal Maliye Bakanı Christian Lindner, enerji krizi nedeniyle kimsenin soğuktan donmayacağını ve aç kalmayacağını, ancak refah kaybı yaşanacağını söyledi.
Ja, einen schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Wir haben heute zu unserer turnusgemäßen Präsidiumssitzung.
Alman birinci Televizyonun A R D'ye demeç veren Federal Maliye Bakanı Christian Lindner, ekonomik alanda da sınırlı bir süre gerileme beklendiğine işaret ederken, buna rağmen taze borç alınmadan dengeli bütçede ısrarlı olduklarını vurguladı.
Bundeskabinett hat das vierte Corona-Steuerhilfegesetz beschlossen. Es wird dem Deutschen Bundestag jetzt
Refah kaybının sistematik olarak faiz nedeniyle artacak devletin alacağı borç parayla ödenmesine karşı olduğunu söylerken, alınacak borcu yine vatandaş ödeyecek, bu da vatandaşın yükünü artıracak dedi. Aynı zamanda Hür Demokrat Parti Genel Başkanı olan Bakan Lindner, ekonomik sıkıntılar ve enerji krizi nedeniyle yaklaşan kış aylarında kimsenin soğuktan donmayacağını ve aç kalmayacağını söyledi.
Wir haben gesprochen über das, was als
S P D, F D P ve Yeşiller'den oluşan koalisyon hükümetinin hayata geçirdiği yardım paketleriyle vatandaşın yanında olduğunu vurgularken, önümüzdeki dönemde de gereken yardımların süreceğini dile getirdi.
diese Linie vertreten hat.
Lindner, kimsenin huzursuz olmasına gerek yok, devlet yanınızda ifadelerini kullandı.
Almanya'da geçtiğimiz Mart ayında açıklanan üç yüz euroluk enerji yardımı ile ilgili süreç netleşti. Artan enerji fiyatları karşısında vatandaşa üç yüz euroluk enerji yardımı taahhüt eden Almanya hükümeti ödemeleri bu ay yapacak. Tabii ödemeler vergiye tabi olacağı için herkes üç yüz euro alamayacak.
Almanya Federal Hükümeti akaryakıt, gaz ve elektrik fiyatlarındaki artıştan etkilenen vatandaşlara destek olmak amacıyla kararlaştırdığı enerji yardımını bu ay ödeyecek. Hükümet tüm vergi mükellefleri için üç yüz avroluk enerji yardımı ödemeyi taahhüt etmişti. Ödemeler işçilerin maaş bordrolarıyla diğer vergi mükellefleri için vergi denkleştirilmesi esnasında yapılacak. Sosyal yardım alanlar için de iki yüz avroluk ödeme yapılacak.
üç yüz avroluk enerji yardımı vergi mükellefiyetinin gelir durumuna göre yeniden vergilendirilecek. Bu durumda geliri yüksek olanlara yapılan ödemeler üç yüz avronun altında gerçekleşecek. üç yüz avroluk ödemeyi sadece yıllık geliri on bin üç yüz kırk yedi avroya kadar olan vergi mükellefleri alacak. Vergilendirmeye tabi olan üç yüz avroluk yardım sonrasında orta gelirlilerin eline geçecek olan miktarsa vergi sınıfı ve aile fertleri sayısına göre yaklaşık iki yüz on altı ile yüz elli avro arasında olacak. Yıllık geliri yetmiş iki bin avro olan ve vergi sınıfı bir olan tek başına yaşayan vergi mükellefleri ise yüz seksen bir avro alacak.
Almanya'da enerji sorunu ve temel ihtiyaç maddelerindeki fiyat artışlarından sonra şimdi de ilaç tedarikinde yaşanan sıkıntılar dikkat çekiyor. Özellikle çocuklar için ağrı kesici ve ateş düşürücü parasetamol ve ibuprofen etken maddeli ilaçları bulmak sıkıntılı olmaya başladı. Öyle ki bazı çocuk doktorlarının ailelere bu tarz ilaçları stoklama önerisinde bulunduğu bile belirtiliyor.
Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı savaş sonrası kış aylarına girerken enerji sorunu ve enflasyon tehdidiyle karşı karşıya kalan Almanya'da şimdi de ilaç tedariğinde sorun yaşanıyor. Eczacılar Birliği'ne göre Almanya'da bulunmayan ilaç sayısı giderek artıyor. Alman Eczacılar Birliği Başkan Yardımcısı Hans-Peter Hubmann yaptığı açıklamada şu anda iki yüz elliden fazla ilacın teslim edilemediğini aktardı. İlaç piyasasında sadece niş ürünlerde değil, yüksek tansiyon ve diyabet için kullanılan yaygın ilaçların tedariğinde de sorunlar olduğu belirtildi. Ayrıca ibuprofen ve parasetamol gibi Almanya'da yaygın olarak kullanılan ağrı kesicilerde de tedarik sıkıntısı yaşandığı kaydedildi. Özellikle parasetamol ve ibuprofen etken maddeli ateş kontrollü çocuk şurubunun sınırlı bulunabildiği belirtiliyor. Ayrıca söz konusu ilaçlara olan talebinde bu yıl orantısız bir şekilde arttığı kaydedilirken, birçok durumda aynı veya benzer etken maddeye sahip alternatif ilaçlar bulunabilirken, bazen hastalara sunulabilecek alternatif ilaçlar olmadığı kaydediliyor. Federal İlaç ve Tıbbi Cihaz Enstitüsü'nün tedarik sıkıntısı listesinde şu anda üç yüz üç tıbbi ürün yer aldığı belirtildi. Birlik, bir tedarikçinin çekilmesinin yanı sıra dağıtım sorunu olduğunu da açıkladı.
Avrupa'da enerji ve gıda ürünlerinde yaşanan zamlar ülkeleri de önlem almaya mecbur bırakıyor. Vatandaşlara yapılan yardımlar için son dönemde ülkeler de kesenin ağzını açmaya başladı. Bu ülkelerden biri de Belçika. Belçika yaşanan enerji krizi nedeniyle hane başına aylık yaklaşık iki yüz euro elektrik ve doğalgaz yardımı yapacak.
Belçika Federal Hükümeti yaklaşan kış öncesi yaşanan fiyat artışlarına karşı aileler, serbest meslek sahipleri ve şirketler için enerji desteğinde bulunma kararı aldı. Başbakan Alexander De Croo, kış aylarında hane başına her ay yüz otuz beş avro doğalgaz ve altmış bir avro elektrik yardımı yapılacağını açıkladı. Ayrıca ısıtma için akaryakıt kullanan hanelere de üç yüz avroluk çek verilecek.
Plus large. On sait que le signal qu'on donne.
Koalisyon hükümeti içinde artan enerji fiyatlarına karşı halkın korunması konusunda bir süreden beri devam eden görüşmelerde anlaşma sağlandı. Başbakan De Croo'nun Twitter hesabından duyurduğu anlaşmaya göre enerji yardımı değişken türdeki tüm doğalgaz ve elektrik sözleşmeleriyle bir Ekim iki bin yirmi bir'den sonra imzalanan ve yenilenen sabit sözleşmeleri kapsayacak. Enerji desteğinden aylık geliri en fazla üç bin avroya kadar olan yalnız yaşayanlarla aylık kazancı toplam beş bin avro olan çiftler yararlanabilecek. Hükümet, yüksek enerji fiyatlarından olumsuz etkilenen Belçika'daki serbest meslek sahipleri ve işletmeler için ek destek sağlayacak. İşletmelerin vergi ve sosyal güvenlik katkı payı ödemeleri ertelenecek. Koronavirüs salgını dönemindeki gibi enerji krizi konusunda da bir Ekim'den itibaren bir geçici işsizlik sistemi oluşturulacak. İşletmeler ve serbest meslek sahipleri için doğalgaz ve elektrikten alınan özel tüketim vergileri Kasım ve Aralık aylarında en aza indirilecek.
Son iki yıldır neredeyse her gün dünyanın bir numaralı gündem maddesi olan koronavirüs son aylarda unutulmaya başladı. Allah'tan da unutuluyor. Son dönem koronadan başka bir şey düşünemez olmuştuk maalesef. İşte bu süreçte acaba kışa girerken pandemiyle ilgili durum nasıl olacak diye merak ediliyordu. Bu konuyla ilgili sevindirici haber Dünya Sağlık Örgütü'nden geldi. D S Ö yeni bir varyant görülmezse salgın yakın zamanda bitebilir açıklamasını yaptı.
Safe passage for delivery of humanitarian food supplies to where they are needed within the country.
Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Doktor Hans Kluge, Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Doktor Tedros Adhanom Ghebreyesus'un Covid on dokuz salgınında bitiş çizgisinin görüldüğüne dair açıklamalarını değerlendirdi.
Coordinator for Ukraine to establish such a route.
Ghebreyesus'un açıklamalarına katıldığını belirten Kluge, yeni bir varyant görülmezse salgın yakın zamanda bitebilir, bu konuda umutlu olmalıyız dedi. Kluge yaklaşan kış öncesi herkese yeni bir güçlendirici doz Covid on dokuz aşısı yapması tavsiyesinde bulunarak yeni varyantları çabucak tanımlayabilmek için güçlü bir takip de önemli diye konuştu. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Ghebreyesus on dört Eylül'deki açıklamasında salgını bitirmek için hiç bu kadar iyi bir durumda olmamıştık. Sonu görüyoruz fakat orada değiliz ifadelerini kullanmıştı.
Covid on dokuzla mücadelede bitiş çizgisine gelindiği görüşünü savunan Ghebreyesus, bu durumda yapacağımız en kötü şey durmaktır. Daha hızlı koşmalı ve bitiş çizgisini geçmeliyiz. Bu fırsatı şimdi değerlendirmezsek daha fazla varyant, ölüm ve belirsizlik risklerine yol açarız diye konuşmuştu.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camia haber nokta com haber sitesinden de ulaşabilirsiniz. Ayrıca hatırlatmak gerekirse Camiada Gündem'in podcastını da her akşam dinleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.